Yukarı gitmeyi engelleyen dalları kesiyoruz. Hem ağaç yatmasın diye.
Abi. Sen abi.
Böyle ağacın boya gitmesini sağlayacağız. İnşallah giderken.
Altını kapatayım.
Çok sıkı olan yerleri boşaltıyoruz. Değil mi ustacığım? Al işte. Bir de böyle arkadaşlar var. Gelip en verimli dalı kesti. Heh. Bak sonra bana diyorsun ki kocaman ağacı kesti. Al. Al, ne olacak bu şimdi?
Abi götür.
Bunu buradan açtılar mıyız acaba, böyle şey yapsak? Tutar mı?
Bak onları sen temizle, şu küçük ağaçlara kazık yapalım.
Oynamıyorum arkadaşım ben ya. Şuna bak, gitti kocaman ağacımı kesti. Moralim 0 0 0. Git o tarafa, gözüm görmesin.
Gitti. Gitti.
Gitti gitti. Gül gibi dalı gitti.